Değerli hanımefendiler, beyefendiler, lütfen Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Sayın Profesör Doktor Fahrettin Altun'u sahneye buyuruyoruz.
Please welcome to the stage Professor Dr. Fahrettin Altun, Communications Director for the Presidency of Turkey.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, zatı devletlerinizi ve pek kıymetli hazirunu saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Bu yıl yedincisi düzenlenen TRT World Forum'un hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Forumumuz bu yıl birlikte gelişmek temasıyla hayata geçiyor. Dünya toplumları bu süreçte birlikte çözümler üretmek, ortak sorumluluklar ortaya koymak noktasında bir arada hareket etmek durumunda. Atmamız gereken adımlar var. Küresel sorunlara karşı üretmemiz gereken ortak çözümler var. Bugün bu uluslararası platformda, TRT World Forum'da, İstanbul'da bizi bir araya getiren en temel saik, ortak sorunlarımıza ortak çözümler üretme arayışıdır, üretme gayretidir. Zira hepimiz bugün bir yandan bir küresel adaletsizlikle, bir yandan bir küresel acziyetle sınandığımızın bilincindeyiz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, İçinde bulunduğumuz bu belirsizlik çağında stratejik iletişim artık kamu politikasının ve uluslararası ilişkilerin bir tali unsuru olmaktan çıkmış, bir yandan etkin bir dış politika enstrümanına dönüşürken, öte yandan artık ulusal güvenliğin önemli unsurlarından bir tanesine dönüşmüştür. Bugün bütün dünya yüzeyinde oluşan dezenformatif atmosfer, ülkelerin siyasi istikrarını, demokrasilerini, kamu sağlığını ve ekonomik ortamlarını tehdit eder bir noktaya gelmiştir. Türkiye bu durumu en sert ve en erken şekilde tecrübe eden ülkelerin başında gelmektedir. Türkiye'nin etkin bir bölgesel güce ve bir küresel oyuncuya dönüşmesinden rahatsız olan aktörler geçtiğimiz 10 yılda Türkiye'ye karşı dezenformasyon silahını yoğun bir şekilde kullandılar. Gezi kalkışması, 17-25 Aralık FETÖ operasyonları, yine 15 Temmuz darbe görünümlü işgal girişimi, bütün bu olaylar sırasında Türkiye hem içeriden hem dışarıdan çok ağır dezenformasyon saldırılarına maruz kaldı. Çok şükür ki bu dezenformasyon saldırıları Sayın Cumhurbaşkanımızın hakikat eksenli siyaseti sayesinde boşa çıkarıldı, başarısızlığa uğratıldı. Cumhurbaşkanımız Siyasete girdiği ilk yıllardan itibaren dönemin antidemokratik, tek sesli ve vesayetçi medya düzenine karşı çok net bir başkaldırı ortaya koydu ve ona karşı mücadele verdi. Bu bağlamda medyanın demokratikleştirilmesi ve kitle iletişim alanında çok sesliliğin ve hesap verilebilirliğin temin edilmesi için çaba sarf etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu süreçte geliştirdiği siyasi bilinç, ülkemizde dijital medya düzeniyle birlikte derinleşen dezenformasyon kampanyalarına karşı akılcı ve uygulanabilir direniş stratejilerinin geliştirilmesine de imkan tanıyan bir siyasi farkındalığı beraberinde getirdi. Bu Türkiye'nin önemli kazanımlarından biri oldu. Ve bu sayede çok şükür Türkiye son 10 yılda farklı biçim ve içeriklerle karşımıza çıkan dezenformasyon kampanyalarına teslim olmadı. Dahası Türkiye bu 10 yıllık süreçte sadece kendisine yönelen dezenformasyon kampanyalarına, sosyal medya operasyonlarına karşı bir direniş hattı kurmadı. Aynı zamanda uluslararası kamuoyuna da bir bilinç ihraç etti. Türkiye bu süreçte hem kanuni düzenlemelerini yaptı hem de dezenformasyonla mücadele merkezi, teyit hattı gibi yapılarla yalan haberin kasıtlı yayılımına karşı bir kamu politikası ortaya koydu. Diğer yandan Türkiye ulusal ve uluslararası alanda başarılı işbirlikleri hayata geçirdi. Ve yine eğitim programlarıyla hem sosyal medya okuryazarlığı alanında hem de dezenformasyonla mücadele hususunda, bireysel mücadele hususlarında yeni modeller geliştirdi. Bizler bu çalışmalar sayesinde yaşadığımız orman yangınlarında, 6 Şubat depremlerinde, 14 Mayıs seçimlerinde toplumsal fay hatlarını tetiklemeyi, toplumsal birlik ve bütünlüğümüzü bozmayı hedefleyen kirli dezenformasyon kampanyalarına karşı etkin mücadele yürütebildik. Hamdolsun ki gerek konvansiyonel medya araçları, gerekse de dijital medya ortamları marifetiyle üretilen dezenformatif içerikleri doğru bilgilerle, zamanında ve en etkin iletişim kanallarını kullanarak ifşa ettik. Yalan ve sahte içerikler yerine doğru ve gerçek bilgileri kamuoyuyla paylaştık. Elbette verdiğimiz bu hakikat mücadelemizde Sayın Cumhurbaşkanımızın medya alanındaki demokrasi karşıtı kültürel hegemonyanın geriletilmesi, milli irade karşıtı tutumun zayıflatılması, bunların yerine de sosyopolitik gerçekliğimizi yansıtan, kültürel çoğulculuğu ve mesleki çeşitliliği esas alan bir medya ekosisteminin inşa edilmesi noktasındaki gayretleri bizim yolumuzu açmıştır.
Sayın Cumhurbaşkanım, biz bugün zatı devletlerinizin vizyonu çerçevesinde yeni medya teknolojileri ve sosyal medya gerçekliğiyle birlikte ortaya çıkan rekabet alanında yeni nesil bir demokrasi mücadelesi veriyoruz. Dezenformasyonla mücadele alanında günden güne imkan ve kabiliyetlerimizi artırıyor, geliştirdiğimiz bilgi, teknoloji ve kabiliyetleri sizin liderliğinizde dost ve müttefik ülkelere aktarabiliyoruz. Türk Devletleri Teşkilatı ve İslam İşbirliği Teşkilatı başta olmak üzere uluslararası platformlarda bu bağlamda son derece verimli faaliyetleri hayata geçirebiliyoruz. Son dönemde gerek küresel salgın zamanında, gerek Karabağ Savaşı'nda, gerek Rusya-Ukrayna Savaşı'nda, gerekse de İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze'de uyguladığı sistematik zulümlerde, katliamlarda, soykırımda şunu gördük ki, doğru stratejik iletişim hamleleriyle dezenformasyonun küresel ve bölgesel güç mücadelelerinde zehirli bir enstrümana dönüşmesine mani olabiliriz. İsrail bugün bebeklerin, çocukların, kadınların, yaşlıların, mazlumların yanında Gazze'de hakikati de katletmenin arayışı içindedir. İsrail sürdürdüğü vahşet ve soykırıma varan katliamları gizlemek için sistematik şekilde yalan ve yanıltıcı haberler imal etmekte, bunları yaymaya çalışmaktadır. Malumlarınız bu esas itibariyle İsrail'in kirli propaganda makinasının alışa geldiğimiz yöntemlerinden biridir. Ne var ki İsrail bu kez dünya kamuoyunu yalanlarıyla rahatlıkla manipüle edememekte, karşısında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde verdiğimiz hakikat mücadelesini bulmaktadır. Cumhurbaşkanımız İsrail'in gayrimeşru ve zalim saldırıları başlar başlamaz bize dezenformasyonla mücadele merkezi çatısı altında İsrail'in dezenformasyon saldırılarıyla mücadele edecek bir görev gücü kurmamız talimatını verdi. Ve biz de bu talimat doğrultusunda 7 gün 24 saat esasına göre çalışan bir görev gücü oluşturduk. Ve hamdolsun İsrail'in yüzlerce yalanını ifşa ettik. Hem ulusal hem uluslararası alanda İsrail'in yalanlarını ortaya koyduk. Onun yerine gerçek bilginin ne olduğunu paylaştık. Her ifşaat İsrail'in yaşadığı meşruiyet krizini daha da derinleştirdi. Cumhurbaşkanımız bir yandan bağımsız, coğrafi bütünlüğü olan güçlü bir Filistin devletinin kurulması için mücadele ederken, Ve yine bölgede akan kanın durması için mücadele ederken, öte yandan da vizyonu ve liderliğiyle bu kanı akıtan zalimlerin kendilerini yalan haberlerle aklama girişimlerinin engellenmesine de vesile oldu. Biz önümüzdeki dönemde de Cumhurbaşkanımızın bize gösterdiği hedefler doğrultusunda hakikat mücadelemizi canla başla vermeye devam edeceğiz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli misafirler. İnsanlık olarak zor dönemlerden geçtiğimizin farkındayız. Bunun için forumumuzun temasını birlikte gelişmek olarak belirledik. Bu bağlamda ben konuşmamda bu zor zamanlarda üzerinde en fazla durmamız gereken hususlardan birinin de dezenformasyonla mücadele olduğuna ilişkin kanaatim dolayısıyla bu konunun üzerinde durdum. Zira artık dezenformasyon bir durum değil, bir tutuma dönüşmüştür. Bu tutuma karşı bilimsel, örgütlü ve uluslararası bir mücadele vermeliyiz. Algıların, olguların önüne geçmesine, yalanın hakikatin yerini almasına müsaade etmemeliyiz. Hibrit savaşlarla bilginin silah haline getirildiği, uluslararası şirketlerin haber tekeli oluşturmaya çalıştığı, medya baronlarının seçici sansürle gerçeği perdeleme gayreti içinde olduğu ve hakikatin hiç olmadığı kadar saldırı altında bulunduğu bir dönemde yaşasın hakikat diye haykırmalı, buna uygun politikalar benimsemeliyiz. Biz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde tam da bu mücadeleyi vermeye çalışıyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son veriyor, forumumuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza forumumuzu teşrif ettikleri için şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Teşekkür ederim başkanım.
Professor Dr. Fahrettin Altun, thank you so much for those words.
İletişim Başkanımız Sayın Profesör Doktor Fahrettin Altun'a konuşması için teşekkür ederiz.